Hepinize, herkese hayırlı sabahlar gönül dostlarım. Hayırlı günler. Hayırlı perşembeler olsun inşallah. Köyden canlı yayın. Ee, arkadaşlar bugün yoğun bir yağmur yağışı. Eksilerdeydi, kar, buz, don vardı. Bugün e, biraz böyle yerini yağmura bıraktı. Şöyle çok güzel yağmur yağıyor, büyüttüm. Geceden fırtına vardı. Ha, Ülker abla nerelerdesin? Ee, video atmadın dünden önceki gün falan diye sorular vardı. Atamadım arkadaşlar. Ee, internette sıkıntı vardı biraz. Şöyle. Çok güzel yağmurlar yağıyor. Dereler e, coştu. İnşallah barajlar da olsun arkadaşlar. Yağmur demiş. Evet, evet maşallah. Günaydın canım. Ankara'dan selamlar. Behiye. Sağ olasın. Sağ ol. Allah razı olsun. Avustralya'dan. Ha, Avustralya'dan selam. Aleyküm selam. Kardeşim sağ ol. Gülay Tekin. Gülay Tekin. Sağ olasın Gülay Tekin. Nurcan Kosif. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler demiş. Sağ olasın Mudanya'dan. Aleyküm selam. Sağ ol. Akile Ay Yıldız canım günaydın. Sağ ol. Sağ ol. Hacer Hacer o ez kurt. Yağıyor maşallah. Yağıyor. Bereket yağıyor. Sağ ol Hacer.
Ee, ya, Yaser Esmeray kalp göndermiş, sağ olsun. Meyrem Özten, hayırlı sabahlar maşallah. Çok güzel yağıyor. Ee, yoksa susuz kalacağız. Evet, Allah'ım susuz bırakmasın arkadaşlar. Şöyle güzelce dedim ki bugün canlı canlı selam vereyim sizlere dedim. Ee, sobamız yanıyor. Hava çok soğuk arkadaşlar. Hakikaten maşallah. Bacamız dumanlıyor. Geçen gün doğumda e, güneş enerjimiz patladı. Fırtına enerjiyi kopardı yerinden falan. E, ama onların telafisi var. Allah can sağlığı yapsın. Hayırlı sabahlar olsun inşallah ülkerim. Kayseri Develi'den selamlar. Burası buz gibi hava on altı sıfırın altında. Allah Allah'ım kolaylıklar versin. Herkese sıcacık yuvalar versin. Bereket yağıyor demiş, sağ olsun. Behiye bilir, Ümre'den ne zaman geldin? Canım benim, Ümre'ye gittik geldik. E, açıkladım aslında da videolarda. E, denk gelmemişsin herhalde. Behiyeciğim sağ ol, geldik ya Ümre'de iki üç ay kalınmıyor ki. Yani en fazla yirmi bir gün. E, kal en fazla bir ay yirmi bir gün oluyor, on gün oluyor arkadaşlar. Biz gittik geldik. E, Nazmiye. Naz Nazmiye günaydın İzmir'den Nazmiye demiş. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Günaydın, günaydın Nazmiye. Hacer, Ümre Allah kabul etsin inşallah. İnşallah kabul etsin herkesinkini, bizimkini de. Ülker Hanım demiş. Müzeyyen, e, Mudanya çok soğuk. Evet evet. Memleketimizin her yeri soğuk. Her yeri soğuk arkadaşlar. Şöyle bir öne doğru gidelim. Çağlayan derelere bakalım inşallah. Şöyle. <laughs> Bayağı bir yağıyor arkadaşlar sel sele. Allah kabul etsin demiş. Sağ ol Hacer. Müzeyyen Mudanya'ya yağıyor demiş. Evet. Sağ olun. Allah razı olsun arkadaşlar. Hepinizden Allah bir kere değil bin kere razı olsun. İşte bizim köyümüz, size canlı canlı gösteriyorum. Bizim e, köyüne evin arası bayağı var bak şöyle. Hani hemen girdi çıktı olmuyor. Ee, uzak yani köye. Onu demeye çalışıyorum. Çok uzak o değil de hani gece de gündüz de hemen gelinip gidilmiyor şöyle. Bizim eve uzak arkadaşlar. Şöyle küçülteyim ben, normale getireyim. Heh.
He, Meyrem Özten Allah kabul etsin demiş, sağ ol, okuduk onu. Kütahya Simav orası mı Ülker Hanım demiş. Evet evet Songül, evet. Songül Cengizhan. Songül Cengizhan. Evet canım, evet, Kütahya burası, Simav, Simav'ın köyü. Behiye, Behiye bilir. Hastaneden izliyorum, fırsat buldukça yüzden e, yüzden kaçırmış olabilirim. Fırsat buldukça demiş. O yüzden kaçırmış olabilirim demiş. Ay çok geçmiş olsun ya Rabbim. Allah'ım tüm hastalara şifa versin kardeşim. E, dertli kullarına deva, borçlu kullarına da ödemeleri nasip etsin inşallah. Çok geçmiş olsun. Behiye, çok geçmiş olsun Behiyeciğim. Allah'ım şifanı versin. Razı olsun dualarınız için. E, köyde günler hava soğuk. E, bir soğuk. E, bir zorlu geçiyor biraz. Ederim. Ederim. Hacer ablacığım, sizler de hoş Hacer ablacığım, sizler de hoş geldiniz demiş. Özlemim, Özlem Çakır. Hayırlı sabahlar Ülker abla, Allah kabul etsin demiş. Sağ ol Ülker abla, Allah kabul etsin demiş. Sağ ol Meyremciğim, sağ ol, Allah razı olsun. Şengül Urlu. Günlerdir süren stırdı demiş. Evet evet evet. Hacer Özlemciğim demiş. Sağ ol Özlemciğim demiş Hacer. Günlerdir süren soğuktan sonra da Antalya'da tabii ki de inşallah bereket yağsın Songülcüm. Allah rahmetini sağanak sağanak indirsin. Aha böyle bizim köy bugün yağmurlu ama daha buz kalıpları, bizim köy bugün yağmurlu ama daha buz kalıpları erimedi diyebilirim. Bak. Bak.
Buzlara bak.
Bak.
Buzlara bak.
Daha hala buzlar var. Yağmur suları iniyor. Şu kapıyı açıversene. Arkadaşlar.